Değerli velilerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım ve sevgili çocuklarımız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu çocuk şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ün geleceklerimiz olan çocuklarımıza hediye ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünyada bir ilk. Başka hiçbir ülkede bizim çocuklarımıza hediye edilen çocuk bayramı yok. Çocuklarımıza bu kadar güvenen Mustafa Kemal Atatürk'ün bu değerli eserini çocuklarımıza anlatmalı ve bu bayramı coşku ile kutlamalarına zemin hazırlamalıyız. Anlatmalıyız ki gelecek kuşaklar uyanık, kararlı ve bilinçli olabilsinler. Anlatmalıyız ki kendilerine Atatürk'ten kalan mirası koruma ve kollama konusundaki ödevlerini yerine getirebilsinler. Bu duygularla tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutluyorum. Çocuklarıma sevgilerimizi sunuyoruz. Okulumuz kurucu müdürü Sayın Özge Tarin Durmuş'u açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bugüne anlam katan aydınlık yüzlü çocuklarım, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı okul şölenimize hepiniz hoş geldiniz. İnanıyorum ki bugün hepimiz coşku doluyuz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusunu yaşıyoruz. Bir ulusun yazgısının bir kişi tarafından değil, ulusun kendisi tarafından belirlediği, ulusun kendi yolunu, kendi çizdiği büyük bir devrimin sevincini yaşıyoruz. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. İşte bu yüzden dünyanın bütün çocuklarını getirin buraya. Kimi bir dere kenarından, kimi bir orman gölgesinden, kimi kentin kalabalık sokaklarından, kimi el değmemiş dağlarından, kimi vatanına hasret, kimi anasına babasına <laughs> mutluluktan azade, kiminin değmemiş sevgiye eli, kimi durmadan horlanırken, kimi bambaşka dünyalar yaratır hayalleriyle. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olurlar. Şarkı söylerken yirmi üç Nisan'da çocuklar gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik diyerek dünya liderlerine örnek olmuş, çocuklar karşısındaki o mağrur duruş, o boyun büküş, o çocukluğunun yaşayamadığı her gününü küçücük yüreklere emanet etmekte hiçbir beis görmeyiş Mustafa Kemal'in en önemli özelliğidir. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Uygar, mutlu bir dünya ve aydınlık yarınlar sizlerin iyi, bilinçli bireyler olarak yetişmenizde saklıdır diyerek artık programımızı başlatıyoruz. Mikrofonu Neşe öğretmenime veriyorum.
Üç Nisan atamızdan armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt sana yapalım. Sınıflara asalım. Süsleye kayalım, kutlayalım bayramı. yirmi üç Nisan sevindiyseniz, taşımın neşemiz, eğlenelim, gülelim. Yarın yirmi üç Nisan, süsleyin bir sayalım. Gelen çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan, baharın mutlu günü, yurdunun kutlu günü, neşelerin günü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bize onu yükselten bir el yirmi üç Nisan.